Evet, herkese merhaba. Tekrar birlikteyiz. Şimdi bu elcikleri üst damak ve alt damağı gördüğünüz gibi arkadaşımın dükkanında yaptırdım. Bunu dediğim gibi çok zor bir işi yok. Ben 3 tane olduğu için gidip hani uğraşmak yerine bunu ısıtılmış bir iğneyle yoğurt kaplarını delip dikiş yerlerini belli ettikten sonra yorgan iğnesiyle dikerseniz siz de halledebilirsiniz. Şimdi başımız buydu. Şimdi alt ve üst damakları yerine yerleştirip yapıştıracağız. Evet, bu neydi? Bu alt, bu buranın. Yapıştırma işlemlerine geçelim. Bakın bu arada ben arkada gördüğünüz pırıl şurada pırıl beyaz olan, yanındaki mori şöyle, nasıl? Şu yok. Şu. <laughs> Şu mori, şu da pırıl. Bunlardan bir tanesini şimdi birlikte yapacağız. Daha sonra onlardan bir tanesini de size çekilişte hediye edeceğimizi söylemiştik. Hadi yapıştırma işlemine geçelim şimdi. Evet. Oo. Bu açılmış arkadaşlar. Bayağı döküldü o yüzden. İnanmıyorum. Hemen şu alta şöyle yedirelim. Ya tüh, bu çok kötü oldu şimdi. Çok akışkan bir yapıştırıcı olduğu için bir de inanılmaz böyle şeyi var. Nedir o? Gücü var. Acayip yapışıyor. Şunu da şu üstte biraz sürelim de. Bari oradan. Evet. Alt çeneyi hemen yerine yapıştırırken dikkat etmemiz gereken şeyi söyleyeyim ben şöyle. Evet. Bakın şu şekilde. Umarım görünüyordur. Aha. Tam şu damak ve dudak olacak şekilde düşünün. Bunu buraya süngerleri biraz dışa gelecek şekilde bırakıyoruz. Ve böyle yapışmasını sağlıyoruz. Alt damağını yapıştırdık. Sıra geldi üst tarafa. Az önce Bali'nin azizliğine uğradım. Dolayısıyla bu sefer daha temkinli davranacağım. Evet. Şu formu istiyorum. Biraz daha dışarıda olacak. Şu sünger kısımları dışarıda kalacak. Bu şekilde yapışmasını sağlayın lütfen. Evet arkadaşlar, bu kuruya dursun. Biz de ağız için gerekli olan şu daha önce bozmuş olduğum kıyafetimden bir parça alalım. Şöyle biraz geniş olsun.
Evet. Buna ihtiyaç kalmadı. Şimdi gelelim bunun ölçüsüne. İyice içine yerleştirelim. Şu kısımdan ölçüyü almaya gayret edin. Umarım görünüyordur. Şuradan da göstereyim. Şu kısım var ya arkadaşlar, şurası. Bakın şu ağzın şu kenar kısmından ölçüyü oradan alın. Evet. Ölçümüzü aldık. Şu kısmı alt diyelim. Hangi taraf daha temiz? Şurada daha temiz gözüküyor. Şuraya alt diyelim. Şuraya da üst diyelim. Evet. Alt çene ve üst çenenin ölçüsünü almış olduk ağız içinin. Şimdi bunun kesimini yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekilde ağzımızın ölçüsü. Bunu Ümid'in orada nasıl diktiğimizi görmüştünüz. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Evet. İçte kalacak olan kısım burada, altta. Şöyle. Bunu etraflıca şöyle elimizle dikeceğiz şimdi. Dikim işlemi biraz uzun sürüyor. Hızlandırılmış görüntü olarak kısaca onu vereceğim. Ağzın kuklanın gövdesine, başına daha doğrusu dikim işlemi bitti. Şimdi sıra geldi. Şimdi şöyle göstereyim. Şu kısım boş kalıyor farkındaysanız. Dolayısıyla burayı kapatıp elimizi zaten şuraya kadar sokabileceğiz. Bu bizim için yeterli olacak. Şu kısmın doldurulması gerekiyor. Dolgun durması için. Şimdi onu yapalım isterseniz. Daha sonra yapıştırma işlemine geçelim. Haydi bakalım.
Dört tarafına da yapıştırıyor. Oo. Çok güzel. Şimdi şuradan bir şöyle yer açalım. Nerede? Maket bıçağım nerede? Burada. Şuradan şöyle açalım. Evet. Burayı artık doldurabiliriz. Şöyle. Sünger parçalarıyla parçacıkları küçültelim biraz. Ama içini dolduralım. Evet. <laughs> Evet, şimdi şu kestiğimiz yer vardı ya, orayı tekrar yapıştırıcı kullanarak kapatalım. Haydi bakalım. Çok az bir şey. Herhalde yeterli olur. Evet. Dolgumuzu da yaptık. Şimdi kuklanın ağız kısmını buraya yapıştırmaya geldi sıra. Bunun için şu ağız kısmını tamamını tutkallayacağız. Daha sonra da kumaşı bastırarak buraya yapıştıracağız. Bunun geri dönüşü çok zor. Bunu bir defada yapmanız lazım. Dolayısıyla çok dikkatli olmanız gerekiyor. Hadi başlayalım. Evet. Kuklamızı ters çeviriyoruz. <clears throat> Şimdi şu ağız kısmını tutkallayacağız. Bunun için şu süngerlerden de yardım alacağım tabi.
Şimdi gelelim yapıştırma işlemine. Elimizi içine alalım. Evet. Şimdi şunu şöyle açıp içine basıyorum. Bakın tuttum ve kuklamızı ters çeviriyoruz. Evet. Biraz hızlı yapmam lazım. Burası biraz maharet gerektiriyor. Tabii en son küçük dilimizi de içine yerleştirdiğimiz zaman daha güzel bir görünüm alacak ama arkadaki kumaş fazlasını da şöyle çekerek gerdiriyorum. Aha. Evet. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi kuklamız formuna kavuştu. Şimdi sıra geldi ellerimizi, kollarımızı ve bacaklarımızı yapmaya. Tabii bunu yapmadan önce hemen şuradan daha önce gövdemizi yapmıştık ya. Bunu da artık içine yerleştirebiliriz. Böylelikle evet, şu haliyle baktığınızda artık gövdesini de yerleştirmiş olduk. Bakın. <laughs> Evet. Şimdi kolları ve bacaklarını da ekleyelim. Daha sonra yüzünün tasarımına geçeceğiz. Biraz saçını başını da düzeltiriz, tararız. Ondan sonra Mori hazır olacak. Devam ediyoruz. Evet, tekrar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kuklanın kolunu ve eli, hatırlarsanız bu kısımları şöyle diktirmiştik Ümide. Tabii bu el kısımlarının şu kenarlarına makine girse şu tüylerin tamamını içine alır ve içinden çıkılmaz bir hal alır bu sefer de. Onun olmaması için bu kısmı elimizle dikeceğiz. İsterseniz hemen hızlandırılmış görüntüyle onu verelim. Ardından da diğer işlemlere geçelim.
Elimizi diktik. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Şu kısmı açık bırakıyoruz. Bunun sebebi de az sonra sünger olan elimizi içeriye geçirebilmek için o açıklığa ihtiyacımız olacak. İsterseniz şimdi hemen elin nasıl yapıldığına geçelim. Bunun için şöyle esnek fakat biraz da şekil alabilen bir bakır tele ihtiyacımız var. Başka bir materyal de kullanabilirsiniz ama ben bununla gayet güzel verim aldım. Onun için böylelikle kuklanın elleri de hareket edebiliyor. Hemen şuradan şöyle bunu silikon tabancasından yardım alarak şöyle hem süngere hem de karşılığı olan süngere yapıştırmış olacağız. Evet. Şöyle güzelce karşılığında yapıştıralım. Şu süngerin bunun içine nasıl geçtiğini hep birlikte göreceğiz. Onu yapmadan önce şu kolumuza girecek olan süngerin kesimini yapalım. Hemen şuradan. Evet, kalınlığına bakalım. Yaklaşık şu kadar kalınlıkta bir sünger oraya rahat girecek. Evet. Şu bu da olur. Boyunu da ölçelim. Şu kadar yetecek şöyle. Evet. Şimdi şu kenarlarını, süngerin şu kenarlarını hafif şöyle alıyorum. Hem daha oval bir form almış olur kolu.
Hem de biraz daraltmış oluruz. Yani süngeri küçültmüş oluruz. Şöyle. Evet, çok kolay. Herkes yapabilir. Basit bir şey. Şimdi bu kısmı dikkat edin. Evet. Şöyle. Bunun ucunu biraz açmamızda yarar olacak. Bu tarafı da şöyle biraz açık olsun. Biraz daha açalım mı? Tamam. Tamam. Evet, şurayı silikonluyoruz. Daha sonra bunu buraya hop yapıştıralım. Evet. Bunların kurumasını bekleyelim. Bu kururken ben diğer kolu hazırlayayım, dikeyim. Ondan sonra bunun süngerin kolun içine nasıl geçirildiğini görelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bunu ters çevirme işlemini gerçekleştirelim. Evet. Evet, içe doğru büküyoruz. Böyle. Daha sonra bir kalem yardımıyla bastırarak bunun içe geçmesini sağlayacağız. Fakat onu yapmadan önce şu parmakları bir halledelim. Onun için bir tornavidayla şöyle parmaklarına bastırarak evet. Şöyle gördüğünüz gibi ters çevirdim. Diğer parmağa geçiyorum.
Gördüğünüz gibi elimizin formu oluştu. Nerede kalmıştık? Şurada. Şimdi bunu içine doğru itmeye devam edeceğim. Kolumuz artık formunu aldı. Şimdi şu açıklık bırakmıştık ya elde. Oradan da daha önceden hazırladığımız içi telli, bükülebilir olan evet. Bu açıklığı da dikmeden önce kuklanın kolunu, elini hareket ettirebilmemiz için daha önceden bahsettiğim o ince metal çubuk ve onun tutamağını yapıp buraya şu gördüğünüz tel kısmına monte edeceğim. Daha sonra bu kolu istediğim şekilde oynatabileceğiz. Evet, elimiz bu kadardı. Ben şu moru yapmıştım daha önce. Bir de nerede o arkadaş? Evet. Pırıl'ın diğer eline yapmaya geçeceğim. Diğer kuklaların kollarını bitirdikten sonra bacaklar, pofuduk ayaklar ve bunların gövdeye nasıl monte edileceğini hemen göreceğiz. Bir sonraki aşamada tasarım aşaması. O zamana kadar ben şu işleri bir halledeyim. Hadi bay bay.